YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün 19 Mart 2020 ve PES 2020'ye gelen, MyClub'a gelen yenilikleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Korona tabi ligleri vurdu. Dolayısıyla PES'i de vuracaktı. Bakalım bunun etkileri ne olmuş olacak? Birazdan onlara bakacağız. Şu an teyit edilmiş sorunlar başlığı altında bazı sorunlardan bahsediyor. İşte aynı efsane oyuncunun unutulmaz an serisi olduğunda ortaklaşa maçlarda meydana gelen sıkıntılar vesaire diye burada bir liste var. Önümüzdeki güncellemede bir düzeltme yapacağız diyor. Bunlarla alakalı ve bu durumun yol açmış olduğu her türlü rahatsızlıktan dolayı özür dilediklerini söylüyorlar. Ve öne çıkan oyuncu bildirimi 3. ayın 19'u 3. ayın 23'ü arasında, yani haftanın öne çıkan oyuncuları biliyorsunuz Perşembe günleri pazartesiye kadar geliyordu. Pardon, Perşembeden Perşembeye geliyordu aslında. Hiçbir özel temsilcinin yayınlanması planlanmamaktadır diyor. Yani Perşembe günü bugün herhangi bir öne çıkan oyuncu gelmedi. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Form durumları yenilendi mi? Evet, form durumları yenilendi maalesef. Oynanan ligler, özellikle Türkiye Ligi'ndeki oyuncular, gol atanlar veya galibiyet alan takımlar AB gelmişken mağlubiyet alan takımlar D falan gelmiş. Gösterme gereksinimi duymadım. Onun haricinde oynanmayan tüm ligler, İspanya, İtalya vesaire dahil en iyi oyuncular hepsi C bu hafta. Onu söylemiş olayım. Keşke geçen haftaya göre devam ettirselerdi. Çoğu iyi oyuncu B'ydi en azından. Ve ikonik moment Manchester United bakıyoruz. Manchester United'dan Beckham, Scholes ve Giggs unutulmaz an serisi olarak pembe kart olarak geldiler. Giggs ilk defa mevcut diyor. Ve diğer oyuncular, onlarla ilgili tanıtım kısmı. Fakat klasik olarak birazdan göstereceğim. Coins'le alınan oyuncular bunlar. Gelecek haftaki Match Day özeti. İç sahada Lig 1, deplasmanda İtalya Ligi Serie A olacak ve Paris Saint Germain Bologna öne çıkan oyuncularının yer alması bekleniyor. Neye göre seçtiler gerçekten bilmiyorum. Pazartesi günü gelecek olan öne çıkan oyuncular bunlar olacak. Düzenli bakım planlarında değişiklikler. Artık perşembe günleri, haftaya perşembeden itibaren gece 1 ile 7 arasında UTC'ye göre yapılacak diyor. Bildiğim kadarıyla UTC'ye 3 saat ekliyoruz. Normalde 5'te bakıma giriyordu biliyorsunuz perşembe geceleri. Artık yani çarşambayı perşembeye bağlayan geceler diyeyim, artık gece 4'te planlanan bakım o şekilde ve 1 saat erken biteceğini söylüyor. Yani normalde 11'de bitiyordu, artık 10'da biteceğini söylüyor bir dahaki haftadan itibaren bakımların. Ücretsiz yetenek avcısı kampanyası var. En sevdiğiniz oyuncularla sözleşme imzalayabilen yetenek avcıları elde edin. Şu liglerin birinden bir kulübü temel takımı olarak kaydetmiş olan kullanıcılar o ligdeki oyuncuları almada uzmanlaşmış 11 tane 5 yıldızlı yetenek avcısı alacak diyor. İngiltere Ligi'nde bulunan 20 kulüpten, 2. Lig'den bulunan 24 kulüpten vesaire bu liglerden herhangi birini Alacaksınız temel takım olarak ve hediyeler gönderilecek diyor. Biraz ayrıntılarına bakacağız. Bu yetenek avcıları 3. ayın 26'sında saat gece 1'de, yani burada 4'te Türkiye saatine göre başlayan bakımın başlangıcında gönderilecek diyor. Maç diye damga vurmak için en sevdiğiniz kulübü kullanın. Tamam. Ayrıca Lig 1, Serie A, İngiltere Ligi, İspanya Ligi maç etkinliklerine katılarak normale göre 3 kat daha fazla MyClub parası alabileceksiniz. Tüm hediyeler 3. ayın 26'sında gönderilecek. Bir kulüp takımını ana takımınız olarak seçtiğinizde bu takım otomatik olarak temel takımınız olacak. Ayrıca bir kulüp takımı kullanırken temel takımınızın bilgilerini düzenleyemezsiniz. Ekstra temel takım seçim adımlarını takip ederek MyClub'da temel takımınızı değiştirebilirsiniz. Şuradan hemen bir göstermiş olayım. Üstteki kısma gelmeden önce ekstra kısmındayız. Temel takım dediği yer bildiğim kadarıyla şurası, başka yok. Takım tasarımını kopyala kısmından ben Paris Saint Germain aldım özellikle Mbappe ile ilgili bir temsilci vermesini düşünerek siz de bu adımları yapabilirsiniz. Son olarak online bilgide son bir bilgimiz var ve gelen oyunculara bakacağız. Bitireceğiz videoyu. Online bilgide son bilgimiz o da şu. Bizim kontrolümüz dışındaki koşullardan dolayı 3. ayın 21'inde yapması planlanan eFootball Pro Match Day'i 7.sini ertelemek zorunda kaldık. Ne zaman olacağına dair daha sonra bilgi vereceğiz diyor. Match Day'de etkilenmiş oldu koronadan. Ne zaman olacağı belli değil. Öne çıkan oyuncularımız yok. Temsilcilerimize bakacağız. Özel temsilci diyoruz. Tek bir temsilcimiz var. %20 siyah gelme ihtimali. Dediğim gibi unutulmaz an serisi futbolcuları, dolayısıyla Manchester United aldığınızda bunlar son seviyede çok daha büyük rakamlara ulaşacaktır. Sadece Manchester United'da ama. Beckham diyor 92. Özelliklerini göstermiş olalım. Beckham'ı bu arada çıkarırsanız defansif orta saha oynatmanızı tavsiye ediyorum. Ne alaka demeyin. Oynatın, farkı görün. Scholes. Oyunculuğunda çok sevdiğim bir oyuncu. Uzaktan attığı gollerle özellikle ölü yaprak vuruşu da var oyunda. Scholes'u da tavsiye ediyorum. Bakıyorsunuz uzaktan şut atabilen tarzı da var. Ve Giggs, o da burada özellikleri, onunla ilgili çok konuşmak istemedim. Ve diğer siyah oyuncular baktığınız zaman işe yarayan bir oyuncu Kante aslında burada işe yarayabilir. Onun haricinde Arnold işe yarayacaktır. Arnold bu arada 84 son güncellemeden önce siyah top yapmışlar, artık hakkını vermişler. Ve diğerleri çok iş yapacak oyuncular değil bunlar bana göre. Yani bu temsilciden top açmak biraz yanlış gibime geliyor. En iyi temsilcimiz sabit duruyor. Bir de son olarak neler var'a bak bitireceğim. Neler var kısmına geldim. Online müsabaka kupası dedik ve herhangi bir şey gelmediğini görüyoruz. Bilgisayara karşı kısmı da geçen hafta, daha doğrusu pazartesi geldiği şekliyle duruyor.
Bu haftanın öne çıkan oyuncuları yok. Bu haftanın özellikleri böyleydi diyelim. Herhangi bir kampanya da yok. Yani şu yüzden kızıyoruz Konami'ye. İşte böyle bir hafta normalde yaşanmayacak olağanüstü bir haftadayız. Belki haftalarca sürecek bu. Ve siz buraya efsaneleri hala coins'le verme derdindesiniz. Gerçekten çok olumsuz eleştiri hak ediyor Konami bu hareketleriyle ama çok da bir şey demeyeceğim. Herkesin zaten ortak görüşü bu. Umarım pazartesi günü GP ile açılabilen, içerisinde de özellikle Vieira'nın olduğu toplar gelmeye başlar. Yani Mart ayının ortasındayız, artık sonuna geldik. Ve hala efsaneler yok GP ile. Çok büyük yanlış yapıyorlar. Gerçekten oyuncular açısından baktığınızda, ama kendi açılarından çok doğru işler yapıyorlar. Maalesef ortada buluşamıyoruz. Konami oyuncuların tarafında değil, kendi tarafında hareket ediyor bu zamana kadar. Umarım bir an önce bunu düzeltir diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Klasizm kanalını takipte kalmayı unutmayın.